Arkadaşlar Adem abinin yanındayız. Şimdi mahzendekilerden aldık. Öbürlerinden aldık. Araplardan aldık. Benim sevdiğim bir abim. Ben ona takılırım. İstediğim kuşu alırım.
Sansar geldi kardeş. Ne canımızı yaktı sansar, yedi kuşları.
İstediğim kuşu alırım. Ca- canını yakarım. Bir şey demez o bize. Benim sevdiğim bir abim. Adem abi nasılsın, iyisin?
Allah'a çok şükür abi.
Allah iyilik versin.
Kuşçu camiasına selamlar.
Şimdi bu kuşları sen kaç yıldan beri besliyorsun abi?
Abi doksan dörtten beri besliyorum ben bu kuşları.
Evet.
Çok sevdiğim kuşlar, vazgeçilmez bir kuşlar.
Evet. Nedir bu Arapların özellikleri?
Bu, bu bir ihtiyar amcadan aldıydım ben bu kuşları.
Evet.
doksan dörtte çok da iyi para verdiğim zaman. Bir çiftten üreme bu kuşlar.
Evet.
Aralarına bir tane kızıl soktum sadece.
Evet.
Onlara çok iyi oynadı. Çok da uzun menzilli kuşlar, taklalı kuşlar.
Evet.
Bu kuşlara devam ettim.
Allah razı olsun abi. Peki
Sen kendi zaten uçurdun, gördün.
evet, bu sihirbaz dediğimiz kuşların çıktığı yer burası arkadaşlar.
YouTube'dan da bakabilirler senin sihirbazlarına uçurdun. Evet.
Metraj da çıkıyor bunların içinden.
Metrelerde de çıkıyor abi. Ama yirminin altında düşürmüyorlar. yirmi yirmi beş metrenin.
Evet.
on beş, yirmi sefer, yirmi beş sefer arasında oynuyorlar.
Evet. Çok uzun gidenler de, afaki uzun gidenler de çıkıyor içinden.
Uzun gidenler de çıkıyor. Kendin uçurdun zaten.
Evet.
YouTube'da da görmüşlerdir. Baksınlar.
Evet.
Şatafatlı kuşlar.
Dumanlılar ne peki? Dumanlı duman.
Dumanlar işte bir o yaşlı amcadan aldım.
Evet.
Onun, onun kuşları çok eski. Hacı Kahyadirler.
Evet.
Adam kendisinde bile kuş kalmadı. O kuşları ben besledim, ürettim. Ondan da halen devam ediyorum.
Altları sağlam.
Atları çok sağlam, perdahtan yenemezler.
Evet.
Beyaza veriyorlar.
Evet.
Araplardan, sihirbazdan beyaz uçuyor. Şu havada görmüş olduğunuz beyaz var.
Evet. Bu beyaz da arkadaşlar Adem abi.
yirmi, yirmi beş metre, şey yirmi beş, otuz, kırk metre gittiği oluyor.
Evet.
sekiz takla standartları var.
İşlerinden güçlerinden uçuramıyor arkadaşlar Adem abi kuşları.
<clears throat> Kafeden e, dükkanımız olduğu için hiç giremiyorum.
Haftada bir sefer anca uçuruyor.
Evet.
Bir seferle iki seferde de kuşçuluk olmaz.
Bir seferde ondan bir kuş olmadı arkadaşlar.
Evet.
Ben seviyorum bu kuşları da kaybetmek istemiyorum zaten.
Çıkacak. Ne diyeyim? Çıkacak bir tane.
Alan arkadaşlara şimdiden hayırlı olsun.
Şunu, şunu bir yakala.
Her türlü şartlarda kuşlarımız mahiyerdir.
Evet.
Hiçbir sıkıntımız yoktur. Her zaman açığız.
Allah razı olsun abi.
Beğenmeyen kuşları iade edebilir arkadaşlar.
Daha önce sahiplendirdik zaten bu kuşlardan.
Evet, sahiplendirdik. üç, bu üç mü oldu, dört mü oldu arkadaş?
Evet.
BASRİ arkadaşımız.
Bizim en memnun kaldığımız kapılardan biri. Biz Adem abi de seviyoruz arkadaşlar. Adem abi yani gerçekten.
Evet. Ben ihalene şundan bundan hiç işim olmaz.
Evet.
Bu pazardan kuş almam.
Evet.
Gözümün gördüğü kuşu isterim ben.
Bu kızıllar koydum çift gök kızıllar. Onlar ne? Sivas.
Sivas Kızıllar abi, onu bir arkadaşımız hediye etti bize. Uçurduk. Kuşlar çok tonajlı.
Evet.
Ama fazla uzun gitmiyor arkadaşlar. yirmi metre, yirmi beş metre.
Yeter abi yirmi yirmi beş metre.
Taklama, taklalı.
yedi sekiz takla dedim.
Taklalara biraz sık.
Evet.
Ben taklaları sık olan kuşu fazla sevmiyorum.
Evet.
Çatı çatı gidecek benim kuşum.
Evet.
Bundan ibaret arkadaşlar.
Allah razı olsun.
Alana şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Yine her zaman derim kuşum arkasındayım.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Sağ olun.
Alan güle güle beslesin, hayrını görsün.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz Adem abi. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Ha bir de şunu söyleyeyim. Esas bu sihirbazların dede kirli takkalı burada.
Kirli takkalı.
Onun e, birebir kızından kirli var. Bir tane kirli tak kirli takkalı var değil mi?
Kirli takkalı dişilerden var. Erkeklerinden. Erkeklerinden bir tane yok, onu verecek.
Tamam. Tamam.
Dumanlı perşembe onu koymadık.
Tamam. Teşekkür ederiz Adem abi. Allah razı olsun.
Onu da çekip gösterelim arkadaşlara.
Hangisi o?
Adem abi o dumanlı yavrulardan bir tanesi sudan çıktı.
Tamam, bakarız ona.
Bak buradan çıkan burada kalır. O pazarla bitir.
Öyle mi olsun abi? Tamam abi sen nasıl?
Arkadaşlar ister manken olsa beslesinde, ister uçursunlar altından yavru.
Bu sihirbazlardan olan dumanlı takka, perçem, akkuyruk.
Bunlardan beş altı tane verdim bu arkadaşımıza.
Evet.
Bir tarafı Araplar zaten bunların.
Evet.
Kirli takkaldan çıkma kuşlar arkadaşlar.
Evet. Ya bunların altından yanar döner gelir, Arap gelir, be beyaz da geliyormuş.
Dumanlı gelir, beyaz gelir. Uçan havadaki beyaz bunun yavrusu.
Uçan beyaz da gene bunun yavrusuymuş arkadaşlar.
Uçan beyaz yavru bunun yavrusu.
Uçan beyaz yavru da bunun yavrusu.
yirmi beş tane falan rahat atlıyor.
Evet.
İstediğimiz şartlara veriyoruz arkadaşlar.
Sağ olasın abi, teşekkür ederiz. Arkadaşlar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Yarın mezatta.